Merhabalar, bugün sizlere yonca hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yonca baklagiller familyasından uzun yıllar yaşayan, gerek yeşil ot, gerekse kuru ot olarak değerlendirilebilen çok yıllık bir serin mevsim yem bitkisi türüdür. Uluslararası terminolojide alfalfa, halk dilinde şark yoncası veya kaba yonca şeklinde de anılır. Yonca çok yıllık otsu bir bitkidir. Boyu elli seksen santimetre arasındadır. Derin bir kök sistemi vardır. Uygun koşullarda sekiz on metre derine gidebilirler. Etkili kök derinliği yüz yirmi yüz seksen santimetredir. Bu nedenle ana vatanı olan Orta Doğu bölgesinin şartları ile birebir özelliklere sahip olup kuraklığa dayanıklıdır. Yonca önemli bir yem bitkisidir. Otlatılmaya da oldukça dayanıklıdır. Bu nedenle meraların ıslahında diğer bitkilerle karışıma giren ve meranın kalitesini arttıran bir bitkidir. Ahır besiciliğinde et ve özellikle süt verimini yüzde otuzlara kadar arttıran ve yem bitkileri içerisinde en çok besleyicilik değeri olan yoncanın içerisinde on kadar vitamin de vardır. Genelde hasat edilerek hayvanlara yedirilir. Köklerinde diğer hayvanların yemlerinde olduğu gibi bitki bünyesindeki azot değerini artıran proteobakteriler bulunmaktadır. Bu bakteriler topraktaki azot miktarı ile sınırlı kalınmaksızın yüksek protein değerli bir besi kaynağı oluştururlar. Bu özellikleri nedeniyle etkin üretiminin bilimsel yöntemlerle geliştirilmesinde önemli ilerlemeler sağlanmış ve üretiminde en yüksek verim düzeylerine ulaşılmıştır. Türkiye'de TÜİK verilerine göre iki bin dört yılında üç yüz yirmi bin hektar yonca ekilmiş ve iki milyon üç yüz bin ton yeşil ot, iki milyon ton kuru ot elde edilmiştir. Yoncanın Türkiye coğrafyası kökenli bir bitki olduğu ve ilk kez Tunç Çağı'nda Orta Asya bozkırlarından temin edilen atları besleme amacıyla bugünkü İran topraklarında tarımsal ortamda yetiştirildiği tahmin edilmektedir. Eski Yunan uygarlığı coğrafyasına Pers İmparatorluğu orduları ile birlikte at yemi olarak giriş yapmıştır. on yedinci yüzyıldan itibaren Avrupa'da düzenli olarak yetiştirilmeye başlanması Avrupa hayvancılığı açısından önemli bir adım olmuştur. on dokuzuncu yüzyılda Amerika kıtasının özellikle iki ucunda geniş ölçekli olarak yetiştirilmeye başlanmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle Wisconsin ve Kaliforniya eyaletlerinde yetiştirilmektedir. Günümüzde dünyanın neredeyse bütün bölgelerinde büyükbaş hayvan yemi olarak üretilmektedir. Yoncanın en iyi yetiştiği topraklar tınlı, kumlu tınlı, kumu çok fazla olmayan ve yeter derecede kireç içeren topraklardır. Taban suyu düşük ve pH'ının altı nokta beşten aşağı olmaması gerekir. Yoncanın normal ürün verebilmesi için toprağın fosfor ve potas kapsamı bakımından iyi olması gerekir. Kurutulmuş yonca yaprağı kapsül, toz veya tisan şeklinde standartize edilmiş halde diyet katkı maddesi olarak yaygın surette kullanılmaktadır. Yüksek fiber düzeyi nedeniyle kolesterol düzeyleri üzerinde dengeleyici etki yaptığını, kötü kolesterolü düşürdüğünü gösterir bulgular bilimsel literatürde yer almaktadır. Baklagiller familyasındaki diğer bitkiler gibi protein, vitaminler ve mineraller açısından zengin bir kaynak oluşturan yüksek genel gıda değeri nedeniyle bünyede enerji eksikliğini önleyici, ayrıca kanı ve karaciğeri temizleyici özellikleri bulunduğu üzerinde durulmaktadır.
Besin değeri yüksek bir besin olduğu için kansızlık çekenlere faydalıdır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın. Hoşça kalın.